Hep Futbol kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sorare videolarına devam ediyoruz. Ee, bir önceki çektiğim videoda aslında e, ödül kazandığımdan bahsetmiştim size. Ee, ilk Süper Lig haftasında, birinci haftada e, o kazandığım ödülleri sizle beraber açmak istedim. Ee, burada üç tane ödül görünüyor arkadaşlar şu anda. Onları sizle beraber açacağım. Bu üç ödülün ikisi kart. Birisi buradan, diğeri buradan. beşinci ve dördüncü seviye kartlar. Diğer üçüncü ödül olarak görünenler de şuradaki işte dört yüz, iki yüz, işte yirmi diye her kadrodan aldığım e, jeton diyelim yani. Hani Sorare oyunu içerisindeki jeton. Çok fazla uzatmayacağım bu sefer. Bu arada bir de bir tane kart satmışım büyük ihtimal. Aynen. Hajradinovic. Mesela Haris Hajradinovic benim yine Süper Lig başlamadan önceki yaptığım videoda e, uygun diye anlattığım sıfır altmış yediye falan aldığım bir kart. E, ne, nasıl almışım mesela? Ha, bunu şeyle aldım. E, bir takasla beraber aldım ama bunu aldığım dönemde sıfır altmış yediye de e, vardı. sıfır yetmiş eurolara vardı ve ben almıştım. O aldığım kartı işte iki altmış dokuzdan satmışım arkadaşlar. Bakın şurada. iki altmış dokuz eurodan satmışım. iki euro kar cepte. Allah'a şükür. Şimdi çok fazla uzatmayacağım. Ee, üç yüz doksan yedinci haftanın, şurada bakın görünüyor. üç yüz doksan yedinci haftanın kazandığım e, limited kart ödüllerini sizlerle beraber açacağım. Evet, bismillah diyelim. Bu arada listedeki kartlara ben baktım. Tahmini beşinci seviye olan kart işte iki euro, belki üç euro olabilir. iki üç euro, bir buçuk euro bandında. Dördüncü seviye olan kartsa beş euroya kadar çıkabilecek gibi duruyor. Bakalım göreceğiz kaç euroluk kartlar bize gelecek. Önce jeton geliyor. E, oyun içi jeton bu. E, geçenlerde mesela şapka e, verdiler. Sanırım on beş bin coin'e e, şapka alabiliyordun ama sınırlıydı. Hemen tükendi zaten. yedi yüz doksan jeton kazanmışım. Şimdi dördüncü seviyeyi değil, önce beşinci seviye kartı açmak istiyorum sizlerle beraber. Açalım bakalım. Bismillah. Tıkladım. Bakalım ne geliyor. İngiltere'den, İngiliz daha doğrusu. Country City'den Jack Baldwin. Evet. beşinci seviye kart. yirmi dokuz yaşında defans Jack Baldwin. Bir de dördüncü seviyeyi açalım. Ondan sonra değerlerine bakacağız sizle beraber. Evet, bismillah. Açalım bakalım. Fransız.
Norwich City'den, o for, yo şeyden Nantes'tan, Fransa Ligi Nantes'tan Marcus Coco, forvet, yirmi altı yaşında. Bunun değeri daha yüksek. Bu beşinci seviye karttı. Jack Baldwin. Bu da Marcus Coco dördüncü seviye kart. Bakalım şimdi değerleri neymiş onu. Ona bakalım. Şu anki güncel değerlerine onu merak ediyorum. Tabii ki doğal olarak. Hemen onlara bakayım. Evet, buraya geldi. Koleksiyonuna eklendi diye. Şuradan kartlar diyelim. Sorare bu arada biraz yavaş arkadaşlar. Onu söyleyeyim önden. Bu arada şu Gerrit Holtmann, beğendim bu adamı. Alabilirsiniz yani. Evet bakın oynayan bir isim. Ara sıra da yüksek puan da alıyor. Ama en son beş saat önce sıfır nokta yedi Euro'dan satılmış. Yani bir Euro'nun altında büyük ihtimalle değeri. Bakalım en düşük kartı. Evet. Yani bir Euro. Şu anki değeri bir Euro bu adamın. Yapacak bir şey yok. Bunu da şeyde oynayan bir isim. E, kadro yaparken kullanabilirim. Yani istersen de satarım. bir Euro bir Euro'dur. Dördüncü seviye olan kartımıza bakalım şimdi. Bu da otuz altı dakika önce iki tane satılmış iki buçuk Euro'dan. Ben beş Euro'ya kadar dediğim gibi çıkan kartlar görmüştüm. Ama bana bu sefer biraz düşük seviyelerden kartlar gelmiş. Ama bu da oynuyor. Fransa Ligi de yeni başladı. Forvet. Forvetlerin biliyorsunuz gol attıkça değerleri artar. Şurada bir iki elli üç kalmış. Ama açık artırma kartı daha şimdiden o iki elli üçü geçmiş. Aslında şu iki elli üç alınabilir. Bu böyle gösteriyor. Çünkü açık artırmada daha beş saat var. Onu geçmişler. Bu adam hani uyguna koymuş ki hemen satılsın kartım diye. Yani üç euro diyebiliriz. Yani bir tane üç euro, bir tane de bir euroluk iki tane kart kazandım. Ödüllerim bu şekildeydi. Çok da fazla uzatmayacağım bu videoyu. Ee, yine üç yüz doksan sekizinci haftanın kadro, daha doğrusu üç yüz doksan sekizi yaptım ama burada bir beklentim yok. Fenerbahçe'den İrfan Can oynayabilir. Batshuayi de belki oynayabilir ama şu kalecim oynamıyor. Bu puan getirmeyecek. O yüzden beş dolara alabilir miyim bilmiyorum. Asıl üç yüz doksan dokuzuncu haftada, yani Süper Lig'in ikinci haftasında benim Süper Lig'den envai çeşit kartım var. Kuracağım kadroyu yine bir video yapacağım. Ee, onu takip edebilirsiniz. Sorare'ye katılmak isterseniz davet linkimle beraber katılmayı unutmayın diyeyim ve şimdilik bu videoyu bu şekilde tamamlayalım. İki tane ödülle başlamış olduğum sezona Bismillah dedik. İnşallah çok daha iyi ödüller kazandığımız haftaları görürüm. Sizlere de onu video olarak aktarırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.